Bullseye.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hitman. Bugünkü videomda sizlere Rideable Spiders modunu tanıtıyorum ki bu modda oyuna sürülebilir örümcekler ekliyor. Bence çok yararlı bir mod. Hani örümcekler sürülüyor falan, böyle uzun yerlerden uçabiliyorsunuz. Bu hiç önümüzü kesmedi diye şimdiden öldüreyim. Yılanın başını küçükken ezelim, her neyse. Ee, şimdi hemen iki, sadece iki tane mob ekliyor. Birkaç tane tarif. Tarifleri şöyle göstereyim. Bu e, sürme, yani saddle dediğimiz eğer. Tabi bu sadece spiderlarda, yani örümceklerde çalışır. Örümcek eğeri şöyle yapılıyor gördüğünüz gibi. Ee, bu ise yemek, örümcek yemeği. Örümceği yedirdiğiniz zaman eğitiliyor. Şimdi şöyle bir şey var. Etrafına ip diziyorsunuz ve eğer çürük et koyarsanız bir tane, çiğ inek eti koyarsanız üç tane, çiğ tavuk eti koyarsanız da yine üç tane koy veriyor bundan. Ee, şu var şimdi. Bu da zırh oluyor arkadaşlar. Zırh, hani bilirsiniz at zırhları falan vardır. Şimdi deri, o deriden olabilir, e, altından olabilir, demirden olabilir, bu ve elmastan olabilir. Attım istemeden. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Eğer buraya deri koyduysanız hepsine deri koymanız lazım ki bu chestlerle yapılmıyor. Hani şeylerle yapılıyor. Şöyle göstereyim size. Ee, şundan da alayım. Yani eğer diyelim ki buraya deri koydunuz, e, şuralara deri koydunuz, her yere koymak zorundasın. Yani birine deri birine şey olmaz ve böyle alırsınız. Ee, hani onu vurgulamaya çalıştım. Hani eğer buraya elmas koyduysanız hepsini elmas koymalısınız. Bu hariç. Ee, eğer deri koyarsanız deri bu, deri zırh. Ee, eğer altın, altın zırh, işte demir, demir, elmas da elmas. Ee, bu da altın yiyecek. Böyle ortaya normal yiyecek, etrafında altın. Ee, şimdi tarifler bittiğine göre hemen nasıl çalıştığına bir göz atalım. İki tane mob ekliyor. Bunlardan biri e, normal arkadaşımız. Bir dakika, ben zırhlarını alayım. Bu arada bu yumurtalar e, çeşitli bölümünde bulunuyor. Onu da söyleyeyim. Diğeri ise e, cave spider, yani e, mağara örümceği. Şöyle ki elinize bir yemek alıyorsunuz. Normal yemek olabilir. Ee, şöyle game mode'da da geçeyim. Evet, game mode survival. Şöyle yediriyorsunuz kendisine. Normal sağ tıkladığınızda e, hiçbir şekilde olmaz. Shift'e basılıyken sağ tıklasanız da olmaz. Ama yemek yedirdikten sonra size alışmaya başlıyor. Ve gördüğünüz gibi artık yemiyor. E, alıştı. E, Shift'e basılıyken sağ tıkladığımda gördüğünüz gibi böyle bir menü açılıyor. Lan oğlum, Heh, şöyle bir menü açılıyor ve bu menüden eğrini taktığınız zaman böyle istediğiniz gibi gel buraya gel buraya şş, şş, gidebiliyorsunuz. Yani siz yönlendiriyorsunuz kendini. Böyle de böyle engeller var. Ee, çitten çıkıyor. Ee, camdan çıkabiliyor. Burada da can e, kutusu var kendisinin. Topraktan çıkıyor. Her türlü bloktan çıkıyor arkadaşlar. Diğerini de göstereceğim. Ee, birazdan şundan ineyim. Şundaki eğrimi alayım. Ve hemen şuna eğiteyim. Ee, bir, iki, üç, üç, iki hatta iki tane harcadık. Ee, sağ tıklayalım. Shift'e basılırken sağ tıklayalım. Ve şunu giydirelim. Şunu da giydirelim. Gördüğünüz gibi zırhlı bir arkadaşımız oldu. Şu, şunları da uf, oyun boyu bunu öldürdük. Çok güzel. Şöyle sağ tıklayalım ve binelim. Gördüğünüz gibi zırhı var ve bir sürü canı var. Zırhı olmadan da bu canlar e, oluyor. Onu da belirtmek isterim. Şöyle sağ tıklayalım. E, gördüğünüz gibi hala o canlar var. Bu sadece e, kendisini diğer moblardan karşı korumaya çalıştığımız bir şey. Böyle çıkıyor işte normal. Hani her yerden çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi. E, çitten falan. Neyse, mod bu kadardı arkadaşlar. Ee, eğer videomu beğendiyseniz abone olup yorum yapmayı beğen unutmayın. Beğenmeyi de ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.